Zamanın birinde bir ülkede anlı şanlı dünya fatihi bir takım varmış. Kendisi o kadar çok sevilirmiş ki bazı merciler, yetkililer devlet tarafından her kapı sonuna kadar açılırmış. O kadar çok destekler almışlar ki hem içeriden hem suyun öte yanından. Bu desteklere rağmen ne Avrupa'da ne dünyada son yirmi yılda yaptıkları hiçbir şey yokmuş. Gidiyorlar ve eli boş dönüyorlarmış, gidiyorlar ve eli boş dönüyorlarmış. Her sene, her sezon bu desteklerle bazen devlet, bazen bürokrasi, bazen federasyonun içindeki destekleriyle saha içine bile müdahale edebiliyorlarmış. Bu şekilde kendilerini kurtarmışlar. Hatta suyun öte yanındaki terörist biz bunlara destek olmalıyız dediği zaman bile o tarihten sonra on iki şampiyonluk almışlar. Nereden nereye? Daha önceki kırk yılda alamadıkları kadar. Demek ki var bir şey demişler. Neyse, gelelim günümüze. Avrupa'ya bir maça giden büyük büyük bir takım hazırlıklarını yapıyor. Gidecek ama birden kulübün içinden idari işlerden sorumlu biri başkanın yanına yaklaşıyor. Başkanım çok acele görüşmemiz lazım. Başkan yeni seçilmiş zaten. Hayırdır diyor. Neler oldu diyor. Başkanım diyor uçak biletleri. E diyor. Alamıyoruz diyor. Nasıl alamıyorsunuz ya diyor. Artık o kadar birikti ki paralar acente vermeyi reddediyor. Aylardır, altı aya yakındır biz yurt dışı biletlerimizi hep yazdırıyorduk deftere ama artık olmayacak diyor. Olur mu? Yani ne, ne yapıyorsunuz? Kasadan alın. Kasada para yok. Yani benden mi istiyorsunuz? Ben daha yeni yetmiş milyon yatırdım borçlar için diyor. Vallahi başkanım bilet alamıyoruz diyor. Ben uçağıma atlar giderim. Siz bir çare bulun. Olmadı yeni yönetim kurulu üyelerine sorun. Diyor. Ve gidiyor başkan. Maç yapacakları memlekete. İdari işlerden sorumlu memur bütün yönetim kurulu üyelerine gidiyor tek tek. Yapalım bir şeyler. Uçaklara bilet alamıyoruz diyor. Rezervasyonumuz da yanacak neredeyse. Rezil olacağız Avrupa'ya ve dünyaya diyor. Herkes birbirine bakıyor. Az buz değil. yirmiye yakın kişinin gidişi, gelişi. Biletler olmuş. Kan pahası dolar olmuş bilmem ne kadar çünkü.
Bir anda orada görevli bir uçak şirketinin personeli, aynı zamanda yönetim kurulu üyesi, bir dakika beyler ben buldum diyor. Ben hallederim. Nasıl lan diyorlar, bekleyin diyor. Telefon ediyor bir iki yere ve zihni sinir projesi denilen bir proje yaratarak biletler alınıyor ve o büyük takım uçuyor gitmesi gereken yere. Peki nasıl çözüldü bu sorun sizce? Bunu ilgili uçak şirketindeki bir arkadaşımdan öğrendim. O büyük büyük takımın büyük büyük yönetim kurulu üyesi ilgili uçak şirketine telefon edip arkadaşlar sıkıntı var. Uçurmamız lazım bu arkadaşları diyor ama onlar da biliyorlar o büyük büyük takımın parasız olduğunu. Tamam bileti verelim ama karşılığı da bu kadar diyorlar. O zaman diyor biz bu işi adını koyalım. Nasıl bir ad koyalım? Nasıl olsa bu turdan sonra fazla gidemez. En fazla bir tur daha gider. Gelin biz bu işi sponsorlukla halledelim. Evet. Koskoca uçak şirketi o koskoca takımı sponsorluğu için beş kuruş ödemiyor. Sadece elli bilet parası kadar bir paraya biletleri de kendileri keserek ve bunu da giderlerden düşerek sponsorluk adı altında o büyük büyük takımı Avrupa'nın kuzeyine kadar uçuruyorlar. Yani o kadar kızmanıza gerek yok. Nasıl sponsor oldu? Bizim vergilerimiz şöyle böyle. Ben de çok kızmıştım ama gerçeği öğrenince güldüm ağlanacak halimize. Koskoca takım elli tane bilet parasına sponsorluk aldı ve Avrupa'da maça gitti. Hey yavrum hey. Gerçekleri tarih yazıyor. İyi akşamlar.